Maalesef yumuşak gücünü kullanamayan bir ülke durumuna geldik ve barışçı politikalarla hegemonya alanımızı, leverage'ımızı, etki alanımızı artıracakken sert gücümüzle belli yerlere giriyoruz ve maalesef yıkım yaratıyoruz. Türkiye bir fil gücündedir. Ama şunu unutmayın, züccaciye dükkanına giren bir fil her döndüğü agresif harekette yıkım yaratır. İşte bu filin yumuşak gücü de olmalı. Bu güçlü ülkenin yumuşak gücüyle komşularıyla, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle komşularıyla, komşu halklarla barışçı politikaları çözüm üretmesi gerekir. Suriye rejimiyle de, Suriye'deki Kürtlerle de, Suriye'deki Araplarla da, Süryanilerle de, Ermenilerle de bunu başarabildik. Bunu soğukkanlı bir şekilde değerlendirelim ve paradigma değişikliğine ihtiyaç var Sayın Bakan. Ukrayna'ya SİHA sattınız. Sayın Cumhurbaşkanı her gittiği yerde SİHA satmaya çalışıyor. Ne oldu sonucu Sayın Bakan? SİHA'yı Ukrayna rejimi kullandı Rusya destekli gruplara karşı. Sonucu ne oldu? Rusya da bir fildir. Ve Suriye'de rejimin desteklediği şekilde orada İdlib'deki sizin desteklediğiniz güçleri günlerdir bombalıyor, öyle değil mi? İşte oraya SİHA satınca orada bomba yeniyor. Ne oluyor? Ukrayna halkı kaybediyor. Ne oluyor? İdlib'deki halklar kaybediyor, insanlar hayatını kaybediyor.